Evet gençler. Şimdi de sin 10, cos 20, cos 40 ifadesinin sonucunu soruyor bana. Şimdi burada sin 10 ifadesinin yanında bir yarım açı olması için bunun yanına bir tane de kosinüs 10 eklenmesi gerekiyor. Çünkü bu eksik. Hem de 2 ile çarpılması gerekiyor. O yüzden ben bu ifadeyi 2 çarpı kosinüs 10 ile çarpıp ve aynı zamanda böleceğim. Çarpı sinüs 10 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40. 2 cos 10 ile çarptığım için 2 cos 10'a bölüyorum. 2 cos 10. Şu ifadenin çarpımı sinüs 20'ye eşittir. Yani sinüs 20 çarpı kosinüs 10 çarpı kosinüs 40 bölü 2 çarpı kosinüs 10. Şimdi burada bakın sin 20 cos 20 var arkadaşlar. Şimdi burada ne eksik yine? 2 çarpan eksik. Öyleyse bunun pay ve paydasını 2 ile çarpıyorum. Şu kısım yine sinüs 20 olacaktır. Burası sinüs 20, pardon sin 20, sin 20, burası sinüs 40 olacaktır. Sin 40 çarpı kosinüs 40 bölü aşağısı da 4 çarpı kosinüs 10 olacak. Şimdi burada sin 40 cos 40 var. Bunun başında yine 2 eksik. Öyleyse pay ve paydayı 2 ile çarpıyorum. Yukarısı sinüs 80 oldu. Sinüs 80. Aşağısı ise 8 çarpı kosinüs 10 oldu. Yine burada gördüğünüz gibi sin 80 bölü cos 10 var. Birbirini 90 dereceye tamamladığı için bunlar birbirini götürdü. Cevap buradan 1 bölü 8 çıkar. Evet, devam edelim. Şimdi buradaki soruda da yine arkadaşlar bakınız bize bir açı vermiş. 17x eşittir pi ise diyor cos x çarpı cos 2x çarpı cos 4x cos 8x ifadesinin sonucunu soruyor. Evet. Şimdi bakarsanız burada cos x var. Bu ifadeyi yine yarım açıya çevireceğiz. Bu tarz sorularda x, 2x, 4x, 6x, 8x gibi yani birbirinin katları şeklinde gidiyorsa bunların her biri yarım açı formülüdür. Ben bu yukarıyı 2 sin x'e çarpıp 2 sin x'e böleceğim. Bir önceki soru gibi. 2 çarpı sinüs x çarpı cos x çarpı cos 2x cos 4x cos 8x bölü aşağısı 2 sinüs x oldu. Bakınız şimdi. Şurası sinüs 2x'in açılımı. Evet, sinüs 2x çarpı bakın cos 4x çarpı cos 8x bölü 2 çarpı sinüs x. Bakın 2 sin x Burada bir de kosinüs x yazmayı unutmuşum. Şurada kosinüs 2x var. Bakın sinüs 2x çarpı kosinüs 2x. Burayı yine pay ve paydasını 2 ile çarpıyorum. Şu ifade sinüs 4x eşittir. Sinüs 4x çarpı kosinüs 4x çarpı kosinüs 8x aşağısında 4 çarpı sinüs x var. Evet, devam ediyorum buradan. Bakınız sin 4 cos 4x. Bunu 2 ile çarpıp 2 ile bölüyorum. Bu ifadenin çarpımı yine bakın sinüs 8x oldu. Çarpı kosinüs 8x var. Aşağıda ise 8 çarpı sinüs x var. Burayı yine 2 ile çarpı 2 ile bölersem burası sinüs 16x yapacak. Burası ise 16 çarpı sinüs x olacak. Şimdi bize yukarıda 17x'in pi olduğu verilmiş. Ben buradan arkadaşlar şu ifadeden 16x artı x eşittir pi diye yazarsam burayı x'i karşıya atıyorum, 16x eşittir pi eksi x oldu. Burada her iki tarafa sinüs yazarsam eğer sinüs 16x eşittir sinüs pi eksi x olacak. Bakınız sinüs 16x sinüs pi eksi x eşittir. Buradan sinüs pi eksi x ifadesi de sinüs x eşittir. Demek ki sin 16 sinüs x eşit. Evet, sinüs 16x sinüs x eşitse bunlar birbirini götürecek. Cevap 1 bölü 16 kalacaktır. Şimdi burada bakınız başka bir soru. Kosinüs 5 x eşitse sinüs 10'u soruyor. Şimdi burada arkadaşlar sinüs 10'u açalım bir. Sinüs 10'un değeri bakın sinüs 10. Bunu yarım açıdan yine sinüs 2 çarpı 5'te yazalım. Bu da 2 çarpı sin 5 çarpı kosinüs 5 derece olacaktır. Bakın sinüs 10'u açtık. Sinüs 5'in x olduğunu biliyorum. Buradan ben bir dik üçgen çizerim. Buraya bir 5 açısı. Kosinüs neydi? X. Yani komşu bölü hipotenüs. Burası x ise burası 1'dir. Burası ise kök içerisinde 1 eksi x karedir. Geldik buraya. 2 çarpı sinüs 5. Sinüs 5 karşı bölü hipotenüsten kök içerisinde 1 eksi x kare. Kosinüs ise komşu bölü hipotenüsten x bölü 1 olacaktır. Burası da 1. Yani sonuç 2x çarpı kök içinde 1 eksi x kare olacaktır.